İstiklal Caddesi'nde bir bomba patlamıştı ve ısrarla iddialı olarak söylüyorum, bir operasyon bombaydı o. Ve o bomba İstiklal Caddesi'nde patladığında kimin tarafından patlatıldı, niye patlatıldı ve uyuşturucu meselesinin de ortaya konulması gerektiğini anlatmıştım. Ahlam Albazır'dı isim. Ve ben o kadının bu meselede, o bombayı getiren kadının o bombayı getirirken bir bomba olduğunu ve bildiğini de asla zannetmiyordum. Öyle konuştum, öyle anlattım, öyle anlatmaya da devam edeceğim. Ee, o kadının orada ölmesi üzerine kurgulanmıştı her şey sevgili arkadaşlar. Şunu göstereyim tekrar da hafıza tazeleyelim lütfen. Şimdi oradan özellikle bir şeye geleceğim. Hatırlayın bu ismi. Bu kadını hatırlayın. Bu resmen bir kurye. Bomba taşıyıcısı olduğunu bile bilmeyen bir kuryeydi. Çok, çok net bu konudaki görüşüm. Böyle hiç şüpheye bile yer bırakmaz bir şekilde. Neden bunu anlattığımı biraz sonra geleceğim arkadaşlar. İşte bu kadın, bu kadın, yani bombacı İstiklal Caddesi'nde bırakılan bu bombanın e, şeyi, sorumlusu olan bu kadın e, yargılanmaya başladı. Mütalaa açıklandı. Ahlam Albazır e, hem cezalandırılması ve tutuklanması istendi. Devletin birliğini, ülke bütünlüğünü bozma, silahlı terör örgütü kurma veya yönetme, silahlı terör örgütüne üye olma, tasarlayarak bombalama suretiyle çocuğa karşı adam öldürme, tasarlayarak bombalama suretiyle adam öldürme, tasarlayarak bombalama suretiyle adam öldürmeye teşebbüs etme, tehlikeli maddeleri izinsiz olarak bulundurma veya el değiştirme suçlarından yedi kez ağırlaştırılmış müebbet ve üç bin dokuz yıla kadar hapsi isteniyor arkadaşlar. Arkasındakiler kim? Yok. Bomba olduğunu bilmiyordum. Bana sadece turist olarak gideceğimi söylediler. Sadece fotoğraf çekmemi söylediler. Vefat eden insanlardan dolayı geceleri uyuyamıyorum. Yetim biriyim. Kimsenin de yetim olmasını istemem. İdam verseniz de buna itiraz etmeyeceğim. Suriye'ye giden şahısların yakalanması için Suriye'ye gitmeye hazırım. Burada bulunan insanların hiçbirinin suçu yok. Ne hüküm verilirse itiraz etmeyeceğim. Tabii hatırlayın. Bu e, isim Ahlam Albazır'ın telefon görüşmelerinde kimler vardı? M H P ilçe başkanları vardı. M H P'li yöneticiler vardı. Varoğlu vardı. Ama en önemlisi de uyuşturucular vardı. Uyuşturucu ticaretinin içerisinde olan isimler vardı. Ve bir kez daha söylüyorum, bir kez daha herhangi bir yerde bir bomba patladığında, silahlı bir saldırı olduğunda aklıma gelen ilk olay şu: kuşku duymak ve merak etmek. Bana ilk düşündürülmek istenileni düşünmemek sevgili arkadaşlar. Hem gazetecilik gereği bunu böyle bakıyorum, hem de bir vatandaş olarak böyle bakıyorum. Bana ilk düşündürülmek istenilen aslında eylemin, o terör saldırısının gerçek nedeni değildir.
Ve, ve hala iddialı bir şekilde söylüyorum ki, iddialı bir şekilde o kadın bir kuryedir. Bomba taşıdığının bile bilincinde değildir, farkında değildir. Hatırlayın fotoğrafları, o emniyetteki fotoğraflarını. Şırrak, el konulmuş gibi bulundu. Çünkü yaşadığı yere gitti direkt olarak. Başka bir yere falan gitmedi. İnanın, inanın onu kullananlar ölmesini istediler. Ellerinde olanakları olsalardı öldürürlerdi. Fırsatları olmadı. Çünkü öldürselerdi arka planda da olmayacaktı kimse. Ve bu kadın bildiğini her şeyi de anlatmıştır. Bildiği o kadardır. Ötesi falan yoktur çünkü. Ötesi de yoktur. Kimdir diye soracak olursanız Türkiye'de olduğum için susma hakkımı kullanıyorum. Türkiye'de olduğum için susma hakkımı kullanıyorum ve kullanmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi çok ilginç. Seçimler öncesinde AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışmasına silahlı saldırı ne zaman oldu? Cumartesi günü oldu. AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay seçim çalışması yaptığı sırada uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Saldırıda bir vatandaşımız yaralandı. Ali Yerlikaya yaptığı açıklamada Aziz Yeniay'ın Kanarya Mahallesi'ndeki aday tanıtım etkinliği olduğu yerde uzun namlulu silah ve tabanca ile ateş açılmıştır. Saldırıda E G D adlı kadın vatandaşımız yaralanmıştır. Saldırıya ilişkin geniş çaplı tahkikat başlatılmıştır. Yaralı vatandaşımıza acil şifalar diliyorum dedi. Seçim sürecine demokrasimize yönelik bu tür menfur saldırılar şiddetle kınıyorum dedi. Ardından bugün Adana Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürüne silahlı saldırı yapıldı. Çalışanlardan biri olduğu ifade edildi. Bir alacak verecek meselesi olduğu söylendi ve özel kalem müdürü e, hayati tehlikesi söz konusu. Sevgili arkadaşlar, şimdi Aziz Yeniay'ı çok yakından tanırım. Çok beyefendi bir adamdır. Çok da başarılı bir belediye başkanlığı yapmıştır. Önce onu söyleyeyim. Küçükçekmece'de. Ve aradan on yıl sonra belediye başkan adayı oldu. Ee, Erdoğan'ın bizzat talimatıyla oldu. Aday olmayı asla istemedi. Ee, özel olarak e, İstanbul'daki e, Cumhurbaşkanlığı ofisindeki Dolmabahçe'deki yaptığı görüşmede e, kendisine bu görev takdim edildi. Dolmabahçe derken Dolmabahçe değil, önce onu söyleyeyim. Neyse, takdim edildi, o da kabul etti. Şimdi Aziz Yeniay on yıldır aslında bir anlamda yeni seçmen tanımıyordu. Bu silahlı saldırıyla beraber Aziz Yeniay hem Küçükçekmece'deki tamamen seçmene yönelik olarak tanıtılmış oldu. Aynı zamanda Türkiye tanımış oldu. Tabii burada şunu söylemiyorum. Aziz Yeniay'ın tanıtılması için bu silahlı saldırı yapıldı demiyorum. Böyle bir iddiam yok. Ama asıl olayım şu. Bu silahlı saldırıdaki hedef kimdi? Gerçekten Aziz Yeniay mıydı sorusunu sormak gerekiyor. Yine başka bir şey sormak gerekiyor. O andaki o dernekte O dernekte yüzlerce insan bulunuyor ve bunlar kime ateş ettiler? Yani direkt olarak derneğin içerisine mi ateş ettiler yoksa başka bir şey mi var? Bunu öğrenemeyeceğiz. Vallahi öğrenemeyeceğiz billahi. Yine başka bir şey söyleyeyim. İstanbul'da Kanarya Mahallesi, DEM, H D P, Barış Demokrasi Partisi, HADEP ne derseniz deyin, Kürt Siyasal Hareketi'nin en büyük desteğinin olduğu yer arkadaşlar Kanarya Mahallesi. Bakın Kanarya Mahallesi DEM seçmeninin, DEM Parti'nin en güçlü olduğu yer. Burada böyle bir saldırının yapılması ve Aziz Yeniay'ın toplantı esnasında yapılması bu saldırının çok benim nezdimde söyleyeyim özel bir organize olduğunu gösteriyor. Özel bir organize. Ne bundan Aziz Yeniay'ın haberi vardır, ne bilgisi vardır. Olma şansı da yoktur. Ama, ama birilerinin haberi vardır beyler. Birilerinin haberi vardır. Bu tür öyle durup dururken düşünün. Yani oraya giriyorsunuz. Elinizde uzun namlulu silah ve tabanca. Tamam bu şak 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 ateş ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Derneğe yönelik ateş etmiyorsunuz. Ve bu ne yaratıyor? Yani ben bu tür silahlı saldırıların tamamının belirli merkezler tarafından organize edilmiş silahlı saldırılar olarak algılıyorum. Çok açık net söyleyeyim. Bili, belirli merkezler tarafından. Ve yine olayım şudur. İlk akla geleni düşünme. Ama neyi düşün? Bir bombalı saldırı, bir intihar saldırısı, bir terör saldırısı, bir cinayet, bir terör örgütü tarafından ya da şahsi neyse yapılmışsa o kime yarıyor, hangi mesajı veriyor ve kamuoyunda nasıl algılanıyor meselesine bakmak gerekiyor. Güvenlik meselesi siyasal iktidarların işine yarar arkadaşlar. Güvenlik meselesi. Ve ben bu silahlı yapının, ya özellikle Aziz Yeniay'a yönelik yapıldığı söylenen o silahlı saldırının zanlıları yakalandığında daha iyi değerlendirileceğini ve yakalanan zanlıların da yakalanan zanlıların da yazın yine bir kenara bir çeteyle bağlantılı olursa şaşırmayın, ama o çeteyle bağlantılı olurken de DEM Parti'nin seçmenleriyle öyle ya da böyle ilintili olursa da hiç şaşırmayın. <laughs> Ne demek istiyorum? Vallahi demek istediğimi anlayın. O kadar demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi, şimdi Lütfü Savaş'la ilgili olarak bunu bir şey göstereceğim size. Müzik vermeyeceğim. Ee, ilginç bir parodi paylaşacağım sizinle. Aday adayları sokakta gezerken herkesi öpüyorlardı. Aday olamayınca ne yapıyorlar? Onu göstereyim. Müziksiz göstereyim arkadaşlar.
Aday yapılmadık, şimdi aday olmadan e, aday adayıyken sonra aday yapılmamış arkadaşlar şimdi. Neyse. Bir, biraz tebessüm.